Çan bu videoda meleklerden mesaj alıyorsunuz. Adil olmayan bir kararla karşı karşıyaysanız, koruyucu melekleriniz sizi korumak için çalışıyor. Fırıldak ruhsal dünyadan gelen bu ilahi mesajlar, sizin içsel rehberliğinize ışık tutabilir. Özellikle bu dönemde aldığınız meleklerden mesaj, evrensel bir düzende sizi hak ettiğiniz yola yönlendirmeyi amaçlıyor. Kıvılcımlar bu videoda. Meleklerden mesaj nasıl gelir? İçsel rehberlik ve spiritüel bağlantı nasıl güçlendirilir? Gelen mesajlar, melek kartları ve tarot ile nasıl yorumlanır? Parlayan yıldız ayrıca melek enerjisi, melek numerolojisi ve melek şifa ile ilgili bilgiler de sizi bekliyor. İlahi rehberlik, size özel gelen mesajlar aracılığıyla hayatınızda yepyeni bir kapı açabilir. Aşk mektubu. Eğer son zamanlarda kalbinizde bir çağrı hissediyorsanız, bu video tam sana göre. Meleklerin seninle konuşan enerjisini fark et ve gelen mesajlar ile uyumlan. Meleklerden mesaj, melek enerjisi, ilahi mesajlar, koruyucu melek, spiritüel bağlantı, gelen mesajlar, melek şifa, ruhsal mesaj. Bir gece vakti, sen uykudayken yanına yaklaştım. Kalbinden geçenleri fısıltı gibi duydum. İçinde dönen endişeleri, soruları, neden ben, diye yükselen haykırışlarını işittim. Ve o anda, göksel bir karar alındı. Biz melekler, senin yanında olacağız. Adil olmayan bir kararın seni yaralamasına izin vermeyeceğiz. Çünkü sen, ışığın çocuklarındansın. Zaman zaman çevrendeki insanlar seni anlamıyor gibi olabilir. Hatta senin sessiz kalışını zayıflık sanabilirler. Ama biz, senin sessizliğinin ardındaki gücü görüyoruz. İçinde taşıdığın ışığı, sezgilerini ve evrensel hakikatlerle uyum içinde atmaya çalışan kalp atışlarını izliyoruz. Sen farkında olmasan bile biz hep seninleydik. Bugün, sana gelen mesajlar sıradan değil. Bu bir teselli değil, bir uyarı da değil. Bu, seni korumak için gelen ilahi bir müdahale. Kalbinde bir tereddüt taşıyorsun şu an, biliyorum. Bir karar bekliyorsun ya da sana yapılan bir haksızlık karşısında ne yapacağını bilemiyorsun. Ama korkma. Biz, seni o adil olmayan yoldan çevirmek için çalışıyoruz. Bu mesaj, meleklerden mesaj olarak sana iletiliyor. O karanlıkta kaybolmuş gibi hissettiğin anlarda bile sen yalnız değilsin. Belki henüz göremiyorsun ama ilahi rehberlik seni sarıyor. Bu rehberlik, sana sezgilerinle konuşuyor. Rüyalarınla, tesadüflerle, içinden gelen güçlü hislerle. Bir sabah uyandığında, bir kelime takıldı zihnine. Belki bir isim, belki bir sayı, belki de bir görüntü. İşte o an, melek enerjisi seninle konuşuyordu. Bizler sana sadece görünmeyen yollardan değil, hayatının içinden sesleniyoruz. Bir melodi, bir kitap sayfası, hatta bir yabancının sözüyle bile ulaşabiliyoruz sana. İçindeki o his var ya, bu doğru değil diyen.
İşte o içsel rehberlik bizden sana akan bir uyarıdır. Seni yönlendiriyoruz. Çünkü kalbin saf ve senin yolun ışıkla çizilmiş. Sana yapılan bu adaletsizlik karşısında sessiz kalmanı istemiyoruz. Ama tepkini sevgiyle, bilgelikle, ışıkla vermeni diliyoruz. Unutma, sen zayıf değilsin. Senin gücün, görünmeyen bağlarla örülmüş. Ruhunun ışığı, bu dünyadaki en karanlık gölgeleri bile aydınlatabilecek kadar güçlü. Bu yüzden sana gönderilen melek kartları ya da melek numerolojisi işaretlerine kulak ver. Bu mesajlar boşuna gelmiyor. Seninle konuşan evrenin kendisi. İlahi düzende hiçbir şey tesadüf değil. Yaşadığın her zorluk, seni bir dönüşüme hazırlıyor. Ama biz melekler, bu dönüşümün acıdan değil, farkındalıktan gelmesini istiyoruz. O yüzden seni korumak için sürekli çalışıyoruz. Özellikle de bu karar karşısında. Bu yaşadığın olay, sana öğretilmesi gereken bir sabır değil. Bu, senin sınırlarını aşan bir haksızlık. Bu yüzden evren harekete geçti. İlahi rehberlik seni geri çekiyor. Farklı bir yola yönlendiriyor. Dinle sevgili ruh, bu sessiz çağrıyı duy. Kalbindeki o sıkışmayı bırak. Biliyoruz, zaman zaman neden her şey bana oluyor diye soruyorsun. Çünkü sen özelsin. Sana gelen mesajlar sıradan değil. Her bir kelime, her bir his sana özel yazıldı. Bu ruhsal mesaj ile birlikte sen de içindeki bilgeliği hatırla. Çünkü biz seni sadece korumakla kalmıyoruz. Seni uyandırıyoruz. Bir karar verme aşamasındasın şu anda. Belki de bir ilişki, bir iş ya da bir dostlukla ilgili. Biliyoruz. Kalbin evet dese de ruhun hayır diyor olabilir. İşte tam bu noktada meleklerden mesaj geliyor. Duygularınla değil, ruhunun sesiyle hareket et. O sana en doğru yolu gösterecektir. Geçmişte sana yapılan adaletsizlikler kalbinde iz bıraktı. Ama bunlar seni zayıflatmak için değil, ışığını daha çok parlatmak içindi. Şimdi ise aynı döngüye tekrar girmek üzeresin. Ama bu defa yalnız değilsin. Biz, o döngüyü kırmak için senin yanındayız. Kalbinde taşıdığın sevgi, seni koruyan en büyük güç. O sevgiyi saklama. Ama onu hak etmeyenlere sunma. Melek enerjisi seni sarıyor çünkü ruhun saf. Senin içindeki ışık, başka ruhlara da yol gösterecek. Ama önce sen kendi yolunu aydınlatmalısın. Bazı cevapları dışarıda arıyorsun ama biz hep içindeydik. İçine dön, sevgili. İçsel rehberliğine güven. Sessizlikte sana konuşan biziz. Rüzgarın uğultusunda, mumun titreyen ışığında, hatta kendi gözyaşlarında bile biz varız. Her damlada bir mesaj, her nefeste bir şifa taşıyoruz. Biliyorum, kendini anlatamadığın anlar oldu. Kimse beni anlamıyor dediğin geceler. Ama biz seni hep anladık.
Her gözyaşını topladık. Her duanı duyduk. Ve şimdi, zamanı geldi. İlahi düzende senin için yeni bir kapı açılıyor. Bu kapıdan geçmek için cesaret etmelisin. Sana zarar verenleri affetmek zorunda değilsin. Ama kendini iyileştirmek zorundasın. Çünkü senin iyileşmen, bu dünyanın iyileşmesi demek. Ruhundaki ışık, evrensel bir dengeyi temsil ediyor. Ve biz, o dengeyi korumak için seninle birlikte çalışıyoruz. Bu mesajın bir sonu yok. Çünkü biz her zaman konuşmaya devam edeceğiz. Sen ne zaman dua etsen, ne zaman sessizce iç çeksen, biz seni duyarız. Çünkü sen bizimle bağ kurdun. Ve bu bağ asla kopmaz. Işığını unutma. Son olarak sana şunu söylüyoruz. Kalbinin sesi seni nereye götürüyorsa oraya git. Korkma. Biz senin arkandayız. Adil olmayan her karar karşısında seni saran kanatlarımız var. Ve o kanatların arasında sevgiyle fısıldanan bir gerçek, sen yalnız değilsin. Belki de farkında olmadan bir dönüm noktasındasın. Hayatındaki bu sessiz bekleyiş, yüzeye çıkmaya hazırlanan büyük bir dönüşümün habercisi. Sanki her şey durmuş gibi görünüyor. Ama aslında perde arkasında mucizeler dokunuyor. Biz sessizce yönlendiriyoruz seni. Adımlarını öyle ustaca hazırlıyoruz ki, geriye dönüp baktığında işte bu yüzdenmiş diyeceksin. Şu anda zihninde dönen sorulara tek tek cevaplar hazırlıyoruz. Ancak cevapları hemen vermiyoruz. Çünkü senin ruhun da bu süreçte büyümeli. Merak, seni içsel keşfe davet eder. Sabır, seni bilgeleştirir. Ve o sırada, biz fısıltılarla sana eşlik ederiz. Her merak, bir rehberliğe kapı açar. Bir pencere kenarında dalıp gittiğin anlarda, yalnız değilsin. Gözlerini bir noktaya diktiğinde, zihninden geçen o ani düşünceler. İşte onlar sadece düşünce değil. Onlar sana gelen mesajlar. Evrensel bilinçle bağlantı kurduğun o saniyeler, biz meleklerin alanına girdiğin anlardır. Bazen bir anda içini kaplayan huzur hissini sorguluyorsun. Nereden geldiğini bile anlamadığın o sıcaklık, bir koruyucu melek dokunuşudur. Fiziksel bir açıklaması yoktur çünkü o bir enerji. İlahi frekansta çalışan saf bir ışık. Ve o ışık seni sardığında sadece hissedersin. Bilirsin. Hayatında dönen olaylar, rastlantı gibi görünse de hiçbir şey öylesine olmuyor. Seni belli kişilerle karşılaştırıyoruz, belli durumlardan uzaklaştırıyoruz. Bazen reddedilmen bir lütuf, bazen gecikme bir korunma. Her yönlendirme, ilahi bir haritanın parçası. Ve bu harita sana özel çizildi. Tarot kartlarına elini uzattığında ya da bir melek kartı çektiğinde neden bu kadar etkilendiğini hiç düşündün mü? Çünkü o kartlar sadece semboller değil. Bizim seninle konuşma aracımız. Sen bir kart seçmiyorsun aslında, biz senin kalbini dinliyor ve sana gösteriyoruz. Her simge bir mesaj taşıyor.
Bir kapının kapanışı seni üzmesin. Çünkü ardında açılacak olan başka bir kapı var. Ve o kapının ardında bekleyen şey sadece yeni bir başlangıç değil, yeni bir farkındalık. Şu anda yaşadığın kayıp gibi görünen şey, aslında seni zincirlerinden özgürleştiren bir ilahi müdahaledir. Kendini ifade edemediğin anlar seni yalnızlaştırabilir. Ama unutma ki, biz o söyleyemediklerini de duyuyoruz. Kalbinden geçen her niyet, bir dua gibidir. Sesli olmasa da yankısı gökyüzüne ulaşır. Ve biz o yankılara karşılık veririz. Her sessizlikte bir cevap saklıdır. Seninle konuşan o iç ses var ya, işte o ses bizimle bağlantının en güçlü hali. Onu bastırdıkça karışıklık çoğalır. Ama ona alan tanıdıkça netlik gelir. Bizimle en çok sessizliğinde buluşursun. O yüzden yalnız kaldığında korkma. Çünkü o yalnızlıkta bile seninle konuşan bir ışık var. Geceleri uykudan ansızın uyanıyorsan, sebebi sadece fiziksel değildir. O anlar, ruhunun bir frekansa girdiği anlardır. Seni korumak, uyarmak ya da hazırlamak için dokunuruz sana. Ve kalbin bu dokunuşu hisseder. Uyanırsın çünkü ruhun bir mesaj almak üzeredir. Evrensel planın senin adına çizdiği yol, başkalarının yollarından farklı. Bu yüzden seni herkes anlamayabilir. Ama biz, seni bütünüyle anlıyoruz. Geçmiş yaşamlarında edindiğin deneyimleri, bu yaşamda taşıdığın görevleri, hepsini biliyoruz. Senin farkında olman yeterli. Bazen bir şey olmuyorsa, senin için değildir. Çünkü sen sıradan bir yaşam için yaratılmadın. Senin ruhun daha büyük bir çağrıya ait. O yüzden reddedildin, o yüzden ertelendin. Çünkü senin zamanın başkalarının zamanıyla aynı değil. Ve biz, o doğru an için her şeyi hazırlıyoruz. Bir sayı dizisi görüyorsan tekrar tekrar yüz on bir, dört yüz kırk dört, yedi yüz yetmiş yedi, bu bir tesadüf değil. Melek numerolojisi sana sinyal gönderiyor. Dikkatini çeken her rakam, bir uyarı ya da destek mesajıdır. O an dur, nefes al, içini dinle. Ne hissettin? Çünkü biz o anda seninle konuşuyorduk. Yürüdüğün yol bazen karanlık gibi görünse de, aslında ışığın kaynağına yaklaşıyorsun. En karanlık an, gün doğumundan önceki andır. Ve sen şu an o eşiğe çok yakınsın. Umutsuzluk seni ele geçirmeden önce, meleklerden mesaj sana ulaşacak. Çünkü biz karanlıkta en yüksek sesle konuşuruz. İçinde seni bastırmaya çalışan bir ses olabilir. Sen yapamazsın diyen, yetersizsin fısıldayan.
O ses sana ait değil. O, geçmişten kalma bir gölge. Ama biz o gölgeyi temizlemek için yanındayız. Çünkü gerçek benliğin çok daha parlak, çok daha güçlü. Ve sen onu hatırlamak üzeresin. Senin ruhun varoluşun başından beri birçok savaştan geçti. Ama bu hayat artık savaşma zamanı değil. Bu hayat, şifa zamanı. Ve biz sana bu şifayı getiriyoruz. Melek şifa enerjisiyle dokunuyoruz kalbine, geçmiş yaralarına, unutmak istediklerine. Bu kez iyileşmek mümkün. Sana karşı yapılan adaletsizlikler sadece bu dünyada değil, ruhsal düzlemde de dengeleniyor. Biz, sadece bu yaşamı değil, tüm yaşamlarını göz önünde bulundurarak seni koruyoruz. Bu yüzden geciken adalet yoktur, sadece doğru an vardır. Ve o an yaklaşıyor. Bir yabancının sözleri seni derinden etkilediyse, bilin ki o kişi bizim taşıyıcımızdı. Evrensel plan, mesajları farklı yollardan ulaştırır. Beklemediğin yerlerden gelen destekler, beklemediğin anda hayatını değiştirebilir. Gözlerini ve kalbini açık tut. Çünkü biz her yoldan gelebiliriz. Sen özel olduğunu hissettiğin an, dünya da sana özel davranmaya başlar. Biz sana özelsin diyoruz. Çünkü ruhunun frekansı sıra dışı. Sen bu dünyaya sıradanlık getirmek için değil, ışık taşımak için geldin. Bunu unuttuğunda, sana hatırlatmak için hep burada olacağız. Ve şimdi, derin bir nefes al sevgili ruh. Kalbinde yankılanan bu kelimeler, bir son değil. Aslında başlangıcın eşiğindesin. Bu kelimeler sadece seni hazırlıyor. Çünkü asıl mesaj henüz tamamlanmadı. Daha söyleyeceklerimiz var. Şimdi bir soru düştü kalbine. Değil mi? Ne gelecek? Diyorsun sessizce. İşte bu, ruhunun uyanışıdır. Bizim sana dokunduğumuz o ince çizgidir. Ruhun hazır olduğunda, cevaplar kapı gibi açılır. Ama sabırsız olan zihin değil, sabırlı olan kalp duyar gerçekleri. Ve sen, kalbinle duymayı öğreniyorsun. Bize gelen duaların birçoğu sessizdir. Çoğu zaman ağzından değil, gözyaşlarınla gönderirsin. Ama gözyaşı da bir niyettir, sevgili. Biz onu da işitiriz. Çünkü gözyaşı, ruhun konuşma biçimidir. Ve bir damla gözyaşı, yüzlerce kelimeden daha çok şey anlatır bize. Son zamanlarda çevrendeki bazı insanlar uzaklaştıysa, bu bir kayıp değil, temizliktir. İlahi sistem seni hafifletiyor. Gereksiz yükleri, sana zarar veren enerjileri yavaşça hayatından çıkarıyoruz. Çünkü sana yaklaşan yeni döngü, temiz bir alan istiyor. Ve biz, seni buna hazırlıyoruz. İçinde anlamlandıramadığın bir boşluk hissi varsa, bu boşluk korkulacak bir şey değil.
Aslında o boşluk, ilahi olanın dolacağı bir alandır. O boşluğa korku değil, güven yerleştir. Çünkü ne zaman bir alan açılırsa, orası ışıkla dolar. Biz de bu ışığı taşımakla görevliyiz. Bazen düşündüğün kişi neden aklına durduk yere düşüyor biliyor musun? Çünkü o kişiyle ilgili çözülmemiş bir enerji var hala. Ve biz, o enerjiyi temizlemeden seni bir sonraki aşamaya geçiremeyiz. Bu yüzden geçmişteki bazı kişiler, rüyanda ya da zihninde tekrar beliriyor. Rüyaların artık sıradan değil. Her bir sahne, bir kod taşıyor. Her simge, ruhsal rehberliğin bir parçası. Uyandığında gördüklerini hafife alma. O imgeler aracılığıyla sana bilgi akıyor. Çünkü rüya, ruhun dilidir. Ve biz bu dili ustalıkla kullanıyoruz. Yeter ki sen dinle. Kendine sorduğun o derin sorular. Ben neden buradayım? Gerçek amacım ne? İşte bunlar sana bizim tarafımızdan gönderiliyor. Bu sorular ruhsal kapılar açar. Çünkü insan, soru sormaya başladığında dönüşüme hazır hale gelir. Ve sen artık hazırsın, sevgili. Kalabalık içinde yalnız hissettiğin o anlar, bize en yakın olduğun anlardır. Çünkü dünyadaki gürültüden uzaklaştığında, bizim fısıltılarımız daha net duyulur. İşte o anlarda sana en çok yaklaşıyoruz. Elini uzatsan, kanadımıza dokunacak kadar yakınındayız. Bazen sessizliğe çekiliyorsun ve bunu anlamlandıramıyorsun. Sosyal olmak istemiyorsun, içe dönüyorsun. Bu yalnızlık isteği ruhunun kendini yenileme çağrısıdır. İlahi olanla bağlantı kurmak için kalabalıktan geri çekilmen gerekir. Ve biz seni bu sürece taşıyoruz. Önümüzdeki günlerde bir seçim yapman gerekecek. Bu seçim dışarıdan küçük gibi görünebilir ama ruhsal boyutta büyük bir dönemeç olacak. Biz sana işaretler yollayacağız. Bazen bir sözcük, bazen bir tüy, bazen de ansızın karşına çıkan bir cümle ile seni yönlendireceğiz. Gördüğün beyaz tüyler, ışıltılı parıltılar ya da bir anda gelen huzur hissi. Bunların hiçbiri tesadüf değil. Biz oradayız. Yanındayız. Ve bu işaretlerle seni hep bilgilendiriyoruz. Seni korkudan uzak tutmak, kalbini cesaretle doldurmak için buradayız. Ve daha fazlasını getireceğiz. Bir karar verme arifesindeyken kalbin hızlı atıyor ya, işte o kalp atışlarında da varız. Sadece kan değil, enerji taşıyoruz sana. Kalbinin ritmiyle konuşuyoruz bazen. Hissettiğin her olmalı ya da olmamalı hissi bizimle olan bağının bir yansımasıdır. Kalbine güven.
Seni geriye çeken bağlar varsa artık çözülmek üzere. O eski sözleşmeler, o karanlık zincirler kopuyor. Çünkü biz seni yeni bir zamana taşıyoruz. Ve bu yeni zaman sana daha önce hiç tatmadığın bir özgürlük hissi verecek. Ruhunun derinlerinden yükselecek bu his. Meleklerden mesaj almaya başladığın an, dünya artık sana aynı görünmez. Her şeyde bir anlam ararsın, çünkü hakikate uyanırsın. İşte o uyanış anındasın. Bu yüzden çevrendeki birçok şey sana farklı geliyor. Renkler, insanlar, kelimeler, her şey birer sembol olmaya başlıyor. Bu değişim sürecinde bedenin de sinyaller veriyor olabilir. Uyku düzenin değişiyor, enerjin dalgalanıyor. Bu geçici bir geçiştir. Çünkü enerji bedenin yeni frekansa uyum sağlıyor. Biz seni sadece ruhsal olarak değil, fiziksel olarak da destekliyoruz. Bu süreç kutsal. Yakında biriyle karşılaşacaksın. Bu kişi, sana hayatındaki bir düğümü çözmede yardımcı olacak. Onunla kuracağın bağ, karmasal bir temizliğin başlangıcı olacak. Belki seni bir kelimesiyle uyandıracak, belki de sadece varlığıyla. Ama o kişi, bizden gönderiliyor. Bazı kapıların kapanmasına hala üzülüyorsun. Ama görmüyorsun ki, kapı kapanınca arkadan ışık sızıyor. O ışık, sana yeni bir yön çiziyor. Biz o kapıların kapanmasına izin verdik, çünkü senin için daha büyük bir plan vardı. Ve o plan şimdi ortaya çıkmak üzere. Sevgili ruh, ne kadar yorgun olduğunu biliyoruz. Taşıdığın yükler kolay değil. Ama bu yorgunluğun içinde gizli bir uyanış var. Yorgunluk, eski benliğinden arınmanın belirtisidir. Her bir ağırlık azaldıkça, gerçek ışığın daha çok parlayacak. Ve biz bu ışıltıya tanık olacağız. Şimdi yine bir şey hissettin değil mi? İçinde yükselen bir titreşim, bir evet, bu bana hissi. İşte o his, bizim sana dokunduğumuz an. Ve bu sadece başlangıç. Çünkü anlatacaklarımız, göstereceklerimiz, hissettireceklerimiz daha bitmedi. Sevgili ışık ruhu, bu kutsal mesajı sonuna kadar kalbinle dinlediğin için sana teşekkür ederim. Bu sözler, yalnızca bir ses değil, evrenin, koruyucu meleklerinin ve ilahi rehberliğin sana özel fısıltılarıydı. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, içsel olarak bunu hissettiysen, lütfen dokuz yüz doksan dokuz sayısını yorumlara yazarak bize mesajı aldığını bildir. Bu sayı, bir döngünün kapanıp yeni bir ilahi başlangıcın açıldığının sembolüdür. Senin bu yolculukta yalnız olmadığını bilmeni istiyorum. Meleklerden gelen mesajlar, hayatının tam da ihtiyacın olan anlarında sana ulaşmaya devam edecek. Bunun için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutma. Böylece gelen her yeni videoda seni bekleyen ilahi işaretleri kaçırmamış olursun. Yeni mesajlar, yeni rehberlikler ve ruhunu besleyecek ilham dolu videolar çok yakında burada olacak. Lütfen dikkatle takipte kal.
Seninle bu yolculukta buluşmak, bizim için kutsal bir bağ. Işığını koru, kalbini açık tut ve unutma. Biz her zaman seninleyiz.